Türkümüzde tarih var. Fatih Sultan Mehmet 10.453'te İstanbul'u fethetmiştir arkadaşlar. Atatürk Ankara'da doğmuştur.
Şimdi bayılacağım oldum yere. Bunun uzun hali var mıydı ya? <laughs> Bunun uzun hali yok. Çağatay şu uzun halini bulsan Allah aşkına ya. Biraz bilgilenelim be.
Kanuni Sultan Süleyman Osmanlı Devleti kurucusudur. Haksız mıyım? Doğrudur.
Haksız mıyım? Doğru. <laughs>
Göktürkler kurucusu Metehan'dır.
Gözlerim.
Cengiz Han Uygur Devleti'nin kurucusudur. Fatih Sultan Mehmet denizleri karadan yürütmüştür.
Boğulacağım. Öleceğim. Gözlerim. Çok özür dilerim. Koptum.
Lazım Antlaşması 1913'te kazanılmıştır.
Öleceğim. Öleceğim. Ağladım. Allah çarpsın ağladım. Böyle bir şey olamaz. <laughs> Lazım mantılar. Bir, abi ne olur çete şey yazmayın. Haksız mı? <laughs> Bayılacağım. Ah, bayılacağım. Lan ağladım lan. Allah ağladım. Vallahi ağladım ha. Öleceğim şimdi, böyle bir şey olamaz. Ay.
Fatih Sultan Mehmet'e diss attık ama ne olursunuz yanlış yapmadık.
Doğru hocam sizin.
Evet arkadaşlar. Şimdi Türk tarihi 2 atıyoruz.
<laughs>
Bilal Habeşi 70.153 yılında doğmuştur. Doğru mu?
Doğru. Doğru. Haklıyım.
Fatih Sultan Mehmet Fatih ünvanını yenilmiş. Osmanlı Devleti 7742.
Osmanlı yani.
Yanlış dediğim hemen 7742 demeyin lan. 7042 yılında kurulmuştur.
Evet. Doğru hocam.
Adolf Hitler Osmanlı Devleti'ne karşı kaybetmiştir. Kanuni Sultan Süleyman 1938'de doğmuştur. Sultanahmet Camii 2014 yılında yapılmıştır.
<laughs>
Cengiz Han dedesini öldürmüştür.
Bak bu sene barajın kaldırılması o kadar doğru bir karardı ki nihayet parlak zihinlerimiz, Allah'ıma şükürler olsun, nihayet parlak zihinli kardeşlerim kendilerini çok daha rahat ifade edecekler o sınavlarda. Allah'ıma binlerce kere şükürler olsun. Ay. Böyle bir şey olmaz. Gebereceğim. Gerçekten gebereceğim şimdi. <laughs> Tarih haksız mıyım?
Metehan düzenli orduyu kurmuştur. Kurtuluş Savaşı'nda Seyit bin Onbaşı 300 ton mermisi tek başına kaldırmıştır.
Ya sen bunları nereden yazıyorsun?
Helal lan sana Seyit.
<laughs> Seyit Onbaşı'yı da tebrik et. Allah. Allah'ım. Allah'ım bu videoyu bize
Helal lan, sevdim sana Seyit.
Sen lan sen.
300 ton kaldırmışsın ha, aferin. Arkadaşlar, Türk tarihimizde çok başarılı insanlar vardır.
Hadi.
Ama çok başarılı insanlar olup, bakın arkadaşlar şimdi size anlatayım. Günümüz Türk tarihinde çok başarılı insan vardır. Evet doğru. Bir de çok başarılı olup kendisine aslında çok başarılı değil ama kendisi çok başarılı gibi hissedip büyük ağaların yanında dura dura üstlenen kişi vardır. Kendisini üst görmen kişiler de vardır Türk tarihinde. Ama gerçekten de çok başarılı
Ne anlatmaya? Haksız mı peki? Hayır. Doğru mudur? Doğrudur.
kişiler vardır. Bazıları da dediğim gibi başarılı zannedip başarılı değildir aslında. Bazıları da başarılıdır. İkinci Murat Cengiz Han'a karşı savaş açmıştır. Alparslan Türkeş MHP'yi kurmuştur. Alparslan Türkeş, yok,
Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım öleceğim. <laughs> Gerçekten böyle bir şey olamaz ya. Of. Müthiş müthiş bilgiler. Resmen ben bu sene sınava kesin %100 başvuruyorum. Hocam. <laughs> Allah razı olsun hocam.
Alparslan Türkeş, Türkeş, Türkiye, adı üstüne Türkiye diyor. MHP'yi kurmuş. Helal sana. Bizans 2013 yılında yıkılmıştır.
Evet.
Bu kadar lan.
<laughs> Teşekkürler hocam. Ben yani.